Bu bölüm Belçika. Gördüğünüz gibi şu an Belçika topraklarını çekiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu çizgiden belli oluyor zaten Belçika olduğu. Yani top.
Böyle heyecan, acayip bir heyecan oluyor. Sesini atayım aşağıya.
<laughs>
Sanki böyle aşağı düşecek gibi oluyor insan.
Gördüğünüz gibi sorma ya. Şuraya bak, sanki düşeceğiz gibi.
You must memorize the maze.
Evet.
We're going to take you there next.
Bu tarafta Hollanda.
We're going to leave you in the middle and you have to find your way out.
Belçika'dan Hollanda'ya geldik.
Memorize it from here. Take a photo.
Pardon, Hollanda burası, pardon.
Ja, und das hier, wo ist das Mergelland?
Hollanda şöyle daracık başlıyor, öyle gidiyor.
Und da kommen also Mengen, Mengen von Leuten. Und war ein bisschen illegal.
Zaten çizgiler belli.
Es ist wirklich für die Kinder, für die Männer
Mesela şu çizgiden şu çizgiye kadar da Hollanda. Ve öyle enleniyor işte. Ve o çizgiden öbür tarafı da şöyle Almanya toprak.
Da gibt es viele, viele Pensionen und so weiter, Restaurants und kleine Hotels und so weiter, die ganze Strecke.
Wann sind dann die Grenzen aufgelöst worden? Das war doch 2000 rum, oder? Mit der Euro-Einführung.
Ja, ja, kurz vor dem Euro,
Almanya.
ja, ich würde sagen, der Euro ist 2000 Euro, 2001 Euro, 2001.
Das ist der Weg Richtung Holland.
İsmet. Yukarı çıkmıyor mu İsmet? Gel gel. Gel yukarı çıkalım. Aman ha İsmet, dikkat et bak. Daha buranın yukarısı var İsmet. Daha buranın yukarısı var, gel. Oo. Burası acayip. Evet işte. Belçika.
Hollanda
Şu beyaz şeyler ne biliyor musun? Kocaman beyaz şeyler.
ve Almanya.
Evet. Ne ya?
Aşağıya mı bakacağım?
Yani
Almanya büyük be. Bir daha vardır. Bekle. Bekle. Şu an Hollanda'nın en yüksek yerindeyiz. Yani Hollanda tabii ki Almanya'nın en alçak diyebilirim. Çünkü Almanya'nın dağları var vesaire. Hollanda'nın en yüksek
İsmet'e ne yaptın? İsmet kaldı aşağıda.
aşağıdaydı. Şöyle bir yalandan çık. Tamamdır ya, böyle iyi. Bu kadar yeter. Şimdi fotoğraf çekileceğiz değil mi?
He? Beni bana bir çek tabii resim.
Hı?